Sizlerle birlikte bu ne lan? Bu zıplama mı arkadaşlar? Hızmış. Hız oyununa girdik. Diğer bölümde atlamaya girdik. Şimdi de yok, atlamaya girdik. Şimdi de koşmaya girdik. O yüzden bunu yapabileceğiz mi? Hiç aklım yok. Öldük. Evet. Bu kadar mal olduğumuzu anlayamadım. 4. Arkadaşlar dörtlükten alıyoruz. Nadir geldi. Şu 10. Tövbe estağfurullah. Aa, paramız yok arkadaşlar. Evcil hayvanlar diyelim. Takın. Arkadaşlar kaç tane takıyoruz? Onu bilen varsa. Hemen koşalım arkadaşlar.
Bitti.
<gasps>
Ben bu oyundan çıkacağım ya. Bir tane oyun var, Xmas.
Ya.
Arkadaşlar bir tane oyun var, Xmax. Onu oynayabilirsiniz.
Ya bir sus.
Sana ne?
Mama tövbe yarabbim.
Tövbe tövbe. Roblox'a girebilen Xmas yazsın.
Xmas mı?
Bok.
Senin beynine de.
Xmas ne demek olduğunu biliyor musun?
Xmax.
Bir tane oyun. Xmax değil. Mas mas.
Ben öyle demek istiyorum, tamam mı?
X Mas.
Tamam mı?
O zaman sen busun.
E de bu.
Pembe.
Pembe.
Bak işte X Mas H Tycoon.
Mak. Hemen buradan gidelim.
Bak bu.
Bana ne ya? Tamam.
Bunda 5 Robux verdi bana.
Tamam
<laughs> 5 Robux'a bir tane adam aldım.
onu yükleri.
Hayır, Robux var.
Yükleri değil de hatta. Onu çekeriz hatta.
Robux da olabiliyor.
Sanki ben kim?
Robux veriyor, mal mısın?
Ya ne yapayım ya?
Lan Robux gerçek.
Hemen sana inandım.
İnanmazsın, inan.
Gel kardeşim. Tamam kardeşim.
Bana Robux verdiği için bak bunların hepsini Robux'a aldım.
Ben niye sana bakıyorum?
Burayı dolduracağım.
Arkadaşlar az kaldı şu an. Ölürsem üzülürüm. Aa!
No, yanlış bir şey.
Aa! Geberdik ya. Biz de buradan gidelim arkadaşlar. Tabii ki de zıplayacağız. O kadar mal değiliz.
Öldük. Öldük arkadaşlar. O zaman biz burada biraz tur atalım ve hızlanalım. Xbox. Dön. Evet, mükemmel bir gidiş. Ya sen nasıl hızlı gidiyorsun bu kadar dayı? Git be kardeşim. Gel kardeşim. Tamam kardeşim. Arkadaşlar diğer videoda da başka bir video çekebiliriz.
Motoru
Çok hızlı gidiyor arkadaşlar.
pahalı bilgisayar pahalı.
Çocuk geberdi.
Pahalı bir bilgisayar.
Hayır. Ölüyorduk bu topa. Arkadaşlar bir kazanç.
Nefes.
Gel lan. Şu an koşu yarışı yapıyoruz. Geberdik. Bir de bunu deneyelim arkadaşlar. Ete burçak, ete burçak. Geberdik. O zaman bunu deneyelim. Babalar sözünü tutar, babalar sözünü yutar. <gasps> Arkadaşlar hediye var. Ölelim de şu hediyeyi alalım.
P'yi bulamadım ya.
Kaçmış? Bir. Hemen alalım. Buradan hız aldık. Bu sefer de bunu oynayalım. Hemen biraz hızlanalım. Arkadaşlar video zor biliyorsunuz ki. Açalım diğer bölümü. 20 galibiyet. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyorum. Aa! Tövbe yarabbim. Arkadaşlar burası çok kötü değil mi?
Ben niye malım? Ben geri dönüyorum. Canım evim, güzel elim. Bunu yapmadık. Bunu deneyelim bari. Aa, arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Doğrusu ben niye sordum ki? İster abone olur, ister abone olmazsınız. Millet abone olmak zorunda değil.
Hay.
E gidiyor mu? Kalıyor mu? Geri gidelim biz de. O kadar da çok kötüyüz. 650, 671. Maliki yevmiddin. Kanka. Asıl, asıl. Ya bu beni geriye atıyor ya. Ben bu kadar zor oyunu görmedik be kardeş. Arkadaşlar biz bu oyunu bitirdik de. Biraz sessizlik oldu ama. Arkadaşlar bir şey olmaz değil mi? Bir zafer. Geri ver. Biz de geri gideriz kardeş. Arkadaşlar. Diyor ben size niye arkadaşlar diyorum ki. Bundan sonra size takipçilerim diyeceğim. Takipçilerim dememe gerek yok. Şu kalp böyle at.
Oo.
Bıp bıp bıp. Arkadaşlar size bir sözüm var. Benim kanalıma abone olun.
Hani takipçilerim diyecek.
Ya bana ne ya? Onlar ne isterse ben de onu derim. Hala şu parkuru geçemedik arkadaşlar. Biz de gidelim bir tane pet açalım. 3 yok mu ya? En sıradanı verdi ya. Allah kahretmesin. Biz de bu muameleyi yaparız. Sen mi güçlüsün, ben mi güçlüyüm?
Ben bir şey buldum arkadaşlar. Tıklayınca veriyormuş. Hemen gidelim arkadaşlar. Yapma. Heh. Biz de hemen hızlanalım kanka. Evet, bir tane daha pet açıyoruz. Bu inşallah bundan gelmez. Fil. Arkadaşlar tam 4 tane. Çark çevirelim biz de. 100. Hiç geçmediğim tek bir tane var. Bunu geçtim. Bunu geçemedim ama. Geberdik. Arkadaşlar siz beni sevmiyorsunuz. Ama ben sizi seviyorum. Lütfen birbirinizi sevin. Eğer sevmediğiniz arkadaşınız varsa deyin ki bana ne? Çift varmış. Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Arkadaşlar ben bir karar verdim. Ben bir daha çekmek istiyorum. Sadece bir tane yük almak istiyoruz. Buradan alalım arkadaşlar. Videoyu bitirelim. Zaten atlamayı bitirdik. Bir de hıza mı geldi? Zaten atlama daha iyiydi. Arkadaşlar size hız mı daha iyi? Arkadaşlar gelin buraya biraz kasalım ya. Bu ne arkadaşlar? Yeni başlayan. WhatsApp orada kat. Sigma sigma bye. Arkadaşlar çok hızlı gidelim. Oradan da hızlı basıyoruz.
Bu ne ya? Bana vermedi.
Bu ne arkadaşlar ya? Koşarak geldik. Hiç zıplamaya da yok. Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Sadece 13 dakika olsun. 13 dakika oldu mu? 13 dakika diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bitti.